Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu şu. Biliyorsunuz sizlere daha öncesinde ötv muafiyeti ile alabileceğimiz S U V araçların videosunu yapmıştım. Yaklaşık on tane aracı incelediğimiz videoya da siz de oldukça yoğun bir şekilde ilgi göstermiştiniz. Bunun için öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. E, hatta e, videonun bu kısmında da e, üst bilgilendirme şeyinde arkadaşlar koyarım o videoyu. Tekrar izlemek isterseniz oradan erişebilirsiniz. E, devam edelim. Arkadaşlar bu videomuzda ise konumuz şu. Alternatif S U V'leri inceleyeceğiz. Yani alternatif S U V nedir? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz pazara yeni markalar, yeni modeller, işte Çin e, modelleri vesaire araçlar e, katıldı. Çok öncesinden devam eden ve e, çok fazla kişinin tercih etmediği bazı modeller var. Bunlarda yeni iyileştirmeler oldu ve iki bin yirmi dört yılına geldiğimiz bu süreçte de çok başarılı, e, çok fazla tercih edilmese de başarılı modellerin olduğu e, bir e, marka, model e, skalası oluştu arkadaşlar. Bunları da bana çok soruyorsunuz. İşte abi şu alınır mı? Bu alınmaz mı? Bu modelin e, sıkıntısı olur mu? İşte bu Çin markası vesaire gibi çok soru soruyorsunuz. Arkadaşlar burada videonun bu kısmında şimdi öncelikle bunlara genel bir cevap olarak e, başında sizlerle konuşacağım. Sonrasında videoda araçların tanıtımına geçeceğim. Arkadaşlar şimdi bildiğimiz üzere biz beş yıl bu araçlara bineceğiz. beş yılda çok uzun bir süre değil. Ha, tabii ki göreceli olarak uzun da bir süre ama şöyle de değerlendirmek lazım. Bu araçların çoğu üç yıl, beş yıl zaten garantili araçlar arkadaşlar. Yani bizim de yapacağımız kilometreye baktığımız zaman işte elli bin, altmış bin, yetmiş bin, belki yüz bin kilometre gibi e, bu arabalara bineceğiz ve e, ben hem garanti kapsamında olması açısından hem de bu vadede yani beş yıllık süreçlerde bu araçların kullanılıp daha sonra satılabilir olduğunu düşünüyorum. Yeni araçlar artık arkadaşlar daha teknolojik, daha e, verimli üretilmiş, verimli motorlara sahip araçlar. Bu nedenle bence marka algısından çok araçtan aldığımız performans ve verimliliği değerlendirmek artık günümüzde daha önemli hale geldi diyorum. O yüzden ön yargılarımızdan bağımsız burada karar verirken arkadaşlar gidip bayilere bizzat arabalara binip test sürüşü yapıp görüp içimize sinen arabayı almalıyız ve bu alternatif olan araçlara da fırsat vermeliyiz diyorum ve e, lafı da artık daha fazla uzatmadan videomuza geçiyorum arkadaşlar. İlk aracımız Jeep Renegade E-Hibrit bir nokta beş yüz otuz beygir Limited modeli. bir nokta beş litrelik hibrit motora sahip Renegade yüz otuz beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta yedi saniye ve maksimum yüz doksan bir kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede altı nokta bir litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Jeep Renegade kullanıcılarına üç yüz elli bir litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz seksen üç bin liraya geliyor. Bir diğer aracımız Chery markasının Tiggo sekiz Pro modeli. Tiggo sekiz Pro'nun Luxury versiyonu listemizde. bir nokta altı litrelik turbo benzinli motora sahip Tiggo sekiz Pro yüz seksen üç beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye ve maksimum iki yüz kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede yedi nokta beş litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Tiggo sekiz Pro kullanıcılarına dört yüz yetmiş beş litrelik bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon dört yüz doksan üç bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz yirmi dokuz bin liraya geliyor. Bir diğer aracımız Opel Mokka. Opel Mokka'nın bir nokta iki yüz otuz beygir benzinli A T sekiz Edition modeli listemizde. bir nokta iki litrelik turbo benzinli motora sahip Mokka yüz otuz beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye ve maksimum iki yüz kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede beş nokta dokuz litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Opel Mokka kullanıcılarına üç yüz elli litrelik bir bagaj hacmi sunarken ikinci sıra koltukları yatırıldığında ise bin yüz beş litreye ulaşan bir bagaj hacmi sunabiliyor. Opel Mokka'nın liste fiyatı bir milyon beş yüz sekiz bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz otuz yedi bin liraya geliyor. Bir diğer aracımız M G markasının H S modeli. H S modelinin Luxury bir nokta beş T G D I versiyonu listemizde. bir nokta beş litrelik turbo benzinli motora sahip H S yüz altmış iki beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta dokuz saniye ve maksimum yüz doksan kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor.
Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede yedi nokta yedi litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Kullanıcılarına dört yüz altmış üç litrelik bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz yirmi dokuz bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz kırk dokuz bin liraya geliyor. Bir diğer modelimiz Renault markasının Captur modeli. Renault Captur Icon bir nokta üç Mild Hybrid E D C yüz kırk beygirlik versiyonu listemizde. bir nokta üç litrelik mild hibrit motora sahip Captur yüz kırk beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye ve maksimum yüz doksan altı kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede altı nokta iki litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Renault Captur kullanıcılarına dört yüz yirmi iki litrelik bir bagaj hacmi sunarken ikinci sıra koltukları yatırıldığında ise bin iki yüz yetmiş beş litreye ulaşan bir bagaj hacmi sunuyor. Renault Captur'un liste fiyatı bir milyon dört yüz yetmiş iki bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz on yedi bin T L'ye geliyor. Bir diğer aracımız Citroen C üç Aircross. Citroen C üç Aircross'un bir nokta iki PureTech yüz otuz beygir E A T altı Shine versiyonu listemizde. bir nokta iki litrelik benzinli motora sahip C üç Aircross yüz otuz beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye ve maksimum yüz doksan beş kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede altı nokta üç litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Citroen C üç Aircross kullanıcılarına dört yüz on litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon iki yüz doksan beş bin T L. Engelli indirimli fiyatı yedi yüz on dokuz bin T L'ye geliyor. Bir diğer aracımız Nissan markasının Juke modeli. Nissan Juke bir nokta sıfır D I C T yüz on beş P S D C T Platinum Premium listemizde. bir litrelik benzinli motora sahip Juke yüz on beş beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması on bir nokta sekiz saniye ve maksimum yüz seksen kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede altı nokta bir litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Nissan Juke kullanıcılarına dört yüz yirmi iki litrelik bir bagaj hacmi sunarken ikinci sıra koltukları yatırıldığında ise bin üç yüz beş litreye ulaşan bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz altmış sekiz bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz yetmiş bir bin liraya geliyor.
Bir diğer modelimiz Suzuki Vitara. Suzuki Vitara'nın bir dört altı A T G L X Premium versiyonu listemizde. bir nokta dört litrelik hibrit motora sahip Vitara yüz kırk iki beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye ve maksimum yüz doksan kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak beş nokta dokuz litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Suzuki Vitara kullanıcılarına üç yüz altmış iki litrelik bir bagaj hacmi sunarken ikinci sıra koltukları yatırıldığında ise bin yüz on dokuz litreye ulaşan bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz on iki bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz kırk bin liraya geliyor. Bir diğer aracımız Honda H R V. Honda H R V'nin bir nokta beş hibrit otomatik Advance versiyonu listemizde. bir nokta beş litrelik hibrit motora sahip H R V yüz otuz beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması on nokta yedi saniye ve maksimum yüz doksan iki kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede beş nokta dört litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Honda H R V kullanıcılarına üç yüz on dokuz litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz seksen üç bin liraya geliyor. Bir diğer modelimiz Toyota C H R Hibrit Passion versiyonu listemizde. bir nokta sekiz litrelik hibrit motora sahip C H R yüz kırk beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta dokuz saniye ve maksimum yüz seksen kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede dört nokta dokuz litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Toyota C H R kullanıcılarına üç yüz seksen sekiz litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz elli bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz altmış bir bin liraya geliyor. Evet arkadaşlar, S U V araçlara ek olarak alternatif olarak bu araçları da sizlere listelemek, tanıtmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de kanala abone olmanızı sizler için öneriyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.